Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Erçel ile aşk yaşadığın uzun süre gizlemesinin ardından geçtiğimiz aylarda kabul eden ve mutlu olduklarını söyleyen paylaşımlarına bir yeni daha ekledi. Kerem Bürsin kendisi gibi oyuncu olan Erçel'i havaya kaldırdı. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Anında kanalıma abone olup yorum yapsanız bir o kadar da video koyacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.